Merhaba meleklerim, merhaba canlar. Erkenden kalktım. Tabii ki bu saate kaldık. Çok da erken değil gerçi, bu saatleri bulduk ama ben söğüt ağacımı buldum. Örtümü serdim ve danışanımı bekliyorum. Nefes tekniği yapacağız, nefes çalışmaları yapacağız, harika çalışmalar yapacağız. Lütfen siz de ağaç bulduğunuz an kesinlikle kaçırmayın. Hele ki söğüt ağacıysa enerjisi o kadar güzel ki bambaşka. Kendinizi topraklayın, elinizi dokunun, hangi ağaç olursa olsun. Senin aracılığınla önce izin isteyin. Senin aracılığınla üzerimdeki, içimdeki, dışımdaki tüm oluşan negatifleri şimdi şu anda yeryüzüne, çekirdeğe, merkezine gönderiyorum. Ondan boşalan yeri Yaradan'ın nuruyla dolduruyorum deyin. Bırakın ağaca kendinizi, kapatın gözlerinizi, topraklanın, tüm negatiflerinizi gönderin, pozitifler gelsin. Harika bir şekilde arının, temizlenin, şeffaflaşın diyorum. Beni destekleyen Rüzgar da <chuckles> Rüzgar da başladı. O da bambaşka bir enerji. Şimdi ben konudan konuya geçeceğim ama rüzgarda da aynı şekilde. İlk böyle yüzünüze rüzgar dokunduğu an ya da yağmur yağacağı an, karda da yapabilirsiniz bunu. İlk böyle dokundu ya yüzünüze, Elhamdülillahi Rabbil Alemin 4 kez söyleyip dileğinizi dileyin. Ne söyleyecekseniz isteyin. Sonra amin deyin. Neden? Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Onlar dualarının sonunda amin derler diyor. Dualarınızın kabul olması için, isteklerinizin kabul olması için neler mümkün diyorum. Ve tekrar konumuza, zayıflama. Asıl ben size söylemek istediğim zayıflama konusuydu. Evet, grupta paylaştığım arınma. Bizim yemek yememize neden olan o açlık hissi, asıl his, neden, hangi duygusal boşluktan, hangi travmadan dolayı oluşuyor? Neyi doldurmak istiyorsunuz? Neyin yerine açlıkla kapatmaya, yemek yemeyle kapatmaya çalışıyorsunuz? O konuları temizlemeniz lazım. Onun için o temizleme cümlesi yaparsanız çok çok iyi olur. Daha kolay, her şey kolaylıkla olması için neler mümkün diyorum. Ve yerken lütfen bu kime aiti yapın. Bu kime ait, her yiyeceğiniz lokmada ya da yemek canınız istediği an bu kime ait deyin. Çünkü bu kime aitle ben ara sıra da olsa kahvenin yanında aldığım sigarayı sadece bir gün içerisinde evet sigarayı içeceğim, canım çekti. Sonra bu kime ait? Evet dedim ya, bu kime ait? Ben neden yapmıyorum kendime? Bu kime ait'i yaptım. Evet, o an içmedim. Sonra aynı gün içerisinde 2-3 kez denedim ve şu anda kesinlikle bir daha ertesi gün ne sigaraya dokundum ne de herhangi bir şey aklıma geldi yani. Aradan yıl geçti, hala en ufak bir şekilde sigara içme isteğim yok. Onun yanı sıra dumandan rahatsızlık bile duyabiliyorum.
Bunun yanı sıra bu kime ait yaptığınız anda mesela ben ilk yaptığım an <chuckles> şey olacak, ablam kızacak belki ama ablam diye gelmişti. Gerçekten onu beslemek için alıyormuşum. O çok hoşuna gidiyor çünkü. Sizde hiçbir şey gelmeyebilir. Sadece bu kime ait deyin, sahibine geri gönderin, iade edin, arındırarak, şifalandırarak ki o insan da bundan kurtulsun. Eğer kurtulmayı seçiyorsa. Bir insan zaten bir şey bırakmayı seçiyorsa onunla alakalı ciddi bir şekilde seçim yapıldığı an onunla alakalı yollar, kişiler, eylemler muhakkak gerçekleşecektir, önüne çıkacaktır. O yüzden seçimler çok önemli hayatımızda. Seçim yapmamız lazım. Sabah kalktığımız an, güne başlarken, hayatımızda iş seçerken, eş seçerken, günü seçimlerle dolduralım. Biz seçim yaptıkça yaptığımız seçimlerle alakalı alanlar açılır, kolaylıklar açılır. O yüzden seçim de yapın diyorum. Zayıflama dedim. Konuyu nereden nereye getirdim? Evet, grupta zayıflama, evet temizlik yapıyorsunuz. Şimdi ben size sayı sekansı paylaşacağım. Sayı sekansını da göbeğinize yazdığınız an müthiş bir şekilde evet metabolizmanızı hızlandırıyor. Onun yanı sıra iştahınızı kesiyor. Ben bunu birebir yaşadım. Kırmızı kalem enerjiyi çok çok daha fazla aktive ediyor. Ben kırmızı kalemle yazdım. Orada 3 ya da 4 rakam olacak. Şimdi ben size paylaşacağım. Bakmadım, doğaçlama gelişen bir şey bu. Şey yapın. Rakamları böyle alt alta yazabilirsiniz. Yazın ve görün kendinizdeki iştah kesikliğini. Gerçekten iştahınızı kesiyor. Yemek yeme isteğiniz kayboluyor. Görün, deneyin bu mucizevi sayı sekanslarını diyorum ve okuyun da, sadece şey değil, ben okuyarak yazdım. O en az 10 kere okuyun. Yazarken zaten sürekli okuyorsunuz. Onu imgeliyorsunuz ve mucizeleri görün. Hepiniz göbeklerinizi eritin lütfen. Yaz dönemi, yaz da olsa, kış da olsa gerçekten yağlar ancak üzerimize ağırlıklar yapıyor. Başka bir şey yapmıyor. İlginç bakış açımla. Potbok diyorum. Böyle fit vücutlara sahip olalım diyorum. Görüşmek üzere. Mucize ötesi, evet, bir bedene sahip olmanız için hangi alan ve bilinç olabilirsiniz? Mucize ötesi bir bedene sahip olmak için neler mümkün? Bunun için sonsuz olasılıklar nelerdir? Görüşmek üzere meleklerim. Hoşça kalın.